Nasıl hayat be kardeşim, belim koptu ya.
Ağır ol biraz.
Abi.
Bırak abi ayaklarını da. Dünkü uyarımı dikkate almadın herhalde sen.
Yok abi, almaz olur muyum ya? Aldım tabii. Yani iki gözüm önüme aksın, ben borcumu ödeyeceğim.
Aldın da paralar nerede? Çıkart o zaman.
Abim bağırma Allah aşkına bak. Ben şimdi telefon bekliyorum. O telefon gelsin, yeminle arayacağım seni.
İyi edersin.
Hadi be Alev Hanım ara artık ya.
Ne aşkı? Hiç mi utanmadın evli çocuklu bir adamla ilişkiye girmeye?
Üstelik benim en iyi dostum. Ortağım.
Bir de kalkmış çocuğu doğuracağım diyorsun.
Çocuğumu doğuracağım.
Biz buna izin veremeyiz Alev. O çocuğu doğuramazsın.
Sen buraya benim kuzenim olarak geldin. Sana kapımızı açtık ama sen yerini bilmedin. Her şeyi mahvettin. Aslanla gizli aşk yaşadın.
Ne yapacaksınız? Karnımı yarıp içinden zorla bebeğimi mi alacaksınız? Bunun için önce benim canımı almanız gerekir, tamam mı?
Bak, madem bu çocuğu doğuracağım diye tutturdun, tamam, doğurabilirsin. Ama burada değil, yurt dışında.
Bebeğim. Kızım. Eğer yaşıyorsan annen seni bulacak. Buna hiçbir güç engel olamayacak bir tane.
Ya hadi ya, zaman yok zaman. Hadi bir cevap ver. Alev Hanım, bugün buluşacak mıyız? Size yalan söylemiyorum. Kızınız çok yakınımda. Sonunda ya. Parayı hazırlıyorum, benden haber bekle. Eğer bana yalan söylüyorsan doğduğuna pişman ederim seni, bunu aklından çıkarma.
Kızınız yaşıyor, gerçeği söylüyorum. Bunu siz de göreceksiniz. Verdiğiniz her kuruşa değecek. Dondum. Para hazır mı Nedime?
Evet. Evet Alev Hanım, buyurun. Alev Hanım, burada çok fazla para var. Bu yaptığınız doğru mu, emin misiniz?
Evet Nedime, eminim. Kızım yaşıyor. Şuramda hissediyorum. Savaş doğruyu söylüyor. Şoföre söyle arabayı hazırlasın hemen.
Tamam.
Tamam, dur burada.
İyi de burası Kırımlıların villası değil mi?
Evet.
Benim kızımın burada ne işi olabilir?
Biz Kırımların yanında çalışıyoruz. Kızınızın adı Perihan. Onu benim ailem büyüttü. Yani ben daha düne kadar onu kardeşim diye biliyordum.
Kızım bu evde hizmetçinin kızı olarak mı büyüdü?
Evet, benim kardeşim.
Onu görmek istiyorum. Hemen bir bahane uydur, kızımı dışarı çıkar. Sakın benden bahsetme.
İşte kızınız orada. Perihan.
Şu çöpleri doğru düzgün at, köpekler didiklemesin.
Tamam.
Sonra şuraları da bir süpür, tamam mı?
Tamam.
Şu hale bak.
Begüm sen niye çıktın? Hava çok soğuk.
Şu kız işini doğru düzgün yapıyor mu diye kontrol etmeye geldim.
Bu ikimizin arasında sır olarak kalacak. Benim bunu bildiğimi kimse öğrenmeyecek.
Olur tamam. Bu zaten benim de işime gelir.
Tamam, şimdi in arabadan.
Alo. Ben parayı hazırladım. Nereye getireyim?
Artık gidiyoruz Haluk. Burada işimiz bitti.
Tabii efendim. Nereye?
Sana Aslan Yılmazoğlu'nun adresini bulmanı söylemiştim.
Evet, buldum efendim.
Güzel. Oraya gidiyoruz. Götür beni oraya. Tekrar görüşeceğiz kızım. Seni buldum, asla bırakmayacağım. Allah'ım şu hale bak ya. Millet Uludağ kayağa gider, ben burada sürünüyorum ya. Çok güzeller. Bayıldım.
Senin yanında parıltılarını kaybediyorlar. Alev, yapma.
Neden sevgilim? Ben seni istiyorum. Herkese, her şeye rağmen yalnızca senin olmak istiyorum.
Aradın mı Eşref'i?
Aramadım İbrahim. Olmaz öyle şey. Ya kızımızı kumarbaz bir adama verecek değiliz. Hem sen biliyorum sinirle söyledin öyle.
Bana bak Müjgan. Bu kız başımıza bela olacak. Eşref'in oğluyla evlenecek o kadar.
Baba! Ben o çulsuzla evlenmem. Bak öldürürüm kendimi ha.
Bana bak!
Ay İbrahim yapma.
Ne yapma? Ha ne yapma? O zaman sahip çık kızına. Öyle her yere ayrı oynamasın. Bana bakın, bir laf daha duyarsam gebertirim sizi.
Ay iyi misin? Ay iyiyim yavrum.
Allah senin belanı versin be.
Perihan.
Bu mu senin babalığın?
Perihan kızım sakin ol, tamam.
İyi misin?
İyiyim yavrum, iyiyim ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.